Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Futunamayanlar bölümüyle karşınızdayım. İyi başladık bu haftaya ve ikinci parttayız. Şimdi ikinci partta yine maçlarımız olacak ama öncesinde sizlere tabii ki sorularım var. Ve bir şeyleri değiştirelim istiyorum. Aynı zamanda bir tane de paketimiz var, onu açalım. Şimdi arkadaşlar ben bu arada gelen her şeyi yapıyorum. S B C'leri, kadro kurma görevlerini yapıyorum. Ben yapmıyorum diye yapmamazlık yapmayın. Kesinlikle her kadro kurma görevi çok önemli. O yüzden sizlerin sürekli kadro kurma görevlerini yapmanız lazım. Kim geldi bu arada? Bremer geldi. Zaten kendisini kullanıyoruz şu anda hali hazırda. Ama satılabilir bir kart olduğu için yine de iyidir. Leverkusen formasını satıyoruz. M L S Ligi gitsin. Bunlar kalsın. Şimdi sevgili arkadaşlar formamızı değiştirdik. Bu maçları farklı formayla oynayacağız. Son paketimi de açayım. Buradan bir şey çıkmadı. Bu sene size en hızlı hissettiren oyuncuyu merak ediyorum. Onu da yorum olarak yazarsanız yorumlarınızı alayıp kanatta kullanabilirim belki ben de. En hızlı hissettiğiniz, yani gerçekten tutam-, kimsenin tutamadığı oyuncunuz kim? Onu yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi altı sıfırdan devam ediyoruz FUT Champions. Takımımız aynı olacak. Değişen bir şey yok. De Paul, Di Maria, Seedorf, Kewell, Felix, Rodrigo. Geride Mendes, Marquinhos, Bremer, Hakimi ve Ederson'lu bir on birimiz var. Bir tek Hakimi'nin kimyası düşük. yüz K'ya yakın bir paramız var ama onu şu anda harcayabileceğimiz bir nokta yok diye düşünüyorum. Ve yedinci maçla devam ediyoruz. FUT Champions serüvenimize bakalım neler olacak. Bu maçlarda iyi pas yapıyoruz. Biraz fazla ofansif oynuyoruz. Kazanabilmemiz için ve keyif alabilmemiz için ofansif oynamak istiyorum açıkçası. Maşallah bol ikonlu bir takım. Forlan artı Moreno ikilisi biraz garip. Ve başarılar takım. Mendes. Dünkü oyuna göre inanılmaz ağır. Şu an pazartesi öğlen. Öğlene yakın bir saat oynuyorum. Bir saatlik bir aram var. Dembele ceza sahasına girdi. Dembele pasını verdi Marquinhos. Seken topta evet. Şu an o ağırlığı yaşadık ve offside bayrağı kalktı neyse ki Moreno için. Bir pas bomboş kaldı Forlan, ceza sahası Forlan, gol pasını Forlan. Kaleciyi çektim aslında ya. Şimdi bu ağırlıkta dört üç iki bir sanki çok olmaz gibi. O yüzden ben dönüyorum dört iki üç bire. Felix. İlk bölümde gayet iyi performans göstermişti Felix. Felix iyi döndü. Rodrigo de Paul. Ter Stegen. Di Maria. Kewell. Felix. Kewell. Felix'i buldu. Felix kaleye vurdu. Felix attı. Normalde bloklama ihtimali çok yüksekti bu topun ama Felix atıyor yine. Ve ikinci parta Felix'in golüyle başlıyoruz. Di Maria ayak dışı vermesi lazım. Di Maria'nın pası ayak dışıdır her zaman. Di Maria bir kez daha. Kewell. Savunma arkasında Di Maria var. Di Maria ceza sahası. Di Maria yeşil vursak gol olur. Evet. Di Maria. kırk üçte iki bir buluyoruz.
Di Maria'nın pası Felix. Felix hareketli. Di Maria. Di Maria dışarı doğru çıkardı. Felix şut şansı. Felix mükemmel bir çalım attı. Felix. Joao Felix. Pas yerden Bremer. Seedorf çok iyi bir pas attı. Rodrigo. Onun pasında Kewell hareketlendi. Kewell. Atabilirsin değil mi lan Felix? Aferin. Pas yerden Mihail Ballack. Diego Forlan. Ceza alanı içi Forlan. Top ağlarımıza gidiyor. dört iki oldu dakika seksen. Forlan. Aman dikkat Moreno aman. Ne yapıyorsun hakim orada? Esikacı yine Ederson. Hilmberger F C. Bu nasıl bir logo ya? Çok heybetli duruyor. Van der Sar baby. O Chiesa. Şu Chiesa uçacak şimdi bak izleyin. Di Maria'nın pası. Ceza alanı içi Felix. Çevirdi Felix. İkinci pozisyon Kewell önde kaldı. Kewell ve Van der Sar. İnanılmaz çıkardı Van der Sar. Kewell direkt kaleye vuruyoruz ve top ağlarda. Harry Kewell. bir sıfır öndeyiz dakika yedi ve ben de galiba ilk korner golümü atıyorum ya da ikincidir. Savunma arkasında Di Maria, offside yok. Di Maria karşı karşıya Di Maria. Di Maria aşırttı. Top direkten döndü ikinci pozisyon. Neyse ki çıkıyor bu top. Seedorf. Di Maria. Di Maria önümüzde kaldı. Di Maria şans anı. Rodrigo. Gol pozisyonu ve top ağlarımızda. Top ağlarımızda mı? Yani üzüldüm adam o yüzden top ağlarımızda dedim. Yanlış anlamayın. sekiz oluyoruz.
Bienvenue et merci de votre présence pour le match d'aujourd'hui.
Doje Dui arkadaşlar.
Triomphe aux deux équipes qui entrent maintenant sur le terrain.
Kano çok iğrenç. Karşı oynamak zor. Mbappe, Griezmann.
On écoute la composition de l'équipe locale.
Zor bir maç olma ihtimali var. Ama bakalım neler olacak. Yine dört üç iki bir başlıyorum. Eğer rakip sıkıntı çıkarırsa dört iki üç bir döneceğim. Alavayrán. Ama ne yapıyorsun oğlum? Bu ne lan? İğrenç. dört iki üç bir oynamamız lazım bu adama. Çünkü geniş alanda yani bekleri çıkarıyorum ya dört üç iki birde.
But pour l'Atlético, numéro vingt et un, Aloeran.
Alavayran tutamam. Walker Walker lazım bana. Hakimiyle olmaz bu iş. Rodrigo ve top ağlarda bir bir. Savunması iyi değil belli. Felix plase vurur mu? Felix vurdu. Sekte Paul'un önünde kaldı. Di Maria. Kewell top ağlarda. Yani şanslıyım bu arada. Önümde kalıyor toplar. Ama savunmayı yapamıyor çocuk yani. O step over'ları savunman lazım. Alavayran. Tamam. Doğrusunu unuttum yine. Di Maria. Felix bıraktı. Eric Kewell. Hemen üçü buluyoruz.
Kunde. De Paul, Di Maria. Di Maria. Onun pasında Harry Kewell var. Rodrigo. Ceza alanı içi Rodrigo. dört biri buluyoruz. beş bir oluyor. Wisheim. dokuz sıfır yaptı skor. Adam ilk pozisyondan sonra hiç pozisyona giremedi neredeyse. Evet, yeni bir maç ve baş düşmanım Ginola rakipte arkadaşlar. Ege Arseven bir, Ginola iki, hatta Ginola bir, Ege Arseven iki diyebiliriz. Mendes. Bu maça direkt dört iki üç bir başlıyorum. Orada savunmada bir hata yaptım ama rakipte kalacak mı? Ginola. Marquinhos yakın ona. De Paul. Di Maria. Felix çok iyi pas Kewell'a. Hemen arkasında Felix var Kewell'ın. Çok iyi pas. Felix vurdu. Top ağlarda bir sıfır öndeyiz. Bu ikili, bu ikili perfecto ya. Perfecto. Gerçekten mükemmel bir ikili oldu. bir sıfır öndeyiz Felix. De Paul. Di Maria. Harry Kewell iki sıfır. Kaleciyi yanlış yere çektin. Delikanlı. Şimdi Alovayran. Alovayran arayı buldu. Samuel Eto'o. Ceza alanı içi Eto'o çaprazda. Çevirdi Bremer. Bremer çaprazda Eto'o. Yapma be Ederson. Ha, kırk beşmiş tamam. Seedorf'un baskısı var. Ginola, Bremer araya girdi. Marquinhos. Di Maria. Pası Kewell'a. Kewell'dan Felix'e. Şimdi Felix. Felix kurtardı. Felix gol pozisyonu Felix. Atak sürdü Felix. Joao Felix sattı. Çok temiz be. Ben Felix'te var ya hiçbir zaman bu kadar çok keyif almadım yani. Çoğu FIFA'da denedim Felix'i. Ama bu başka bir Felix olmuş. Seedorf. Ayağın dışıyla pas vermekten vazgeç. Ağzını burnunu dağıtacağım şimdi senin. Kewell iyi yere. Felix indirir mi bir de? Felix de indirdi. Di Maria. Di Maria. Gol pozisyonu önümüzde kalıyor. Şans anı. Korner kararı çıktı. Bremer offside olacak. Marquinhos yakın. Felix tek top oynadı. Sağda boşluk. Rodrigo. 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 Rodrigo direkten döndü.
Ve bir kontra şansı şimdi Ginola. Ginola kurtardı Ginola. Ginola vurdu Ederson. Nefret edecek adam hayattan. Felix koşu yaptı. Felix gol pozisyonu. Felix gitti. Felix arkadan çekiliyor. Felix vurdu ve top ağlarda. Felix'in golü dört bir oluyor ve maçı sanırım bitiriyoruz.
Will you please welcome
Blood and Glory. Vay, iddialı hocam. Martinez hiç sevmem. Arjantin kadrosunda sevmediğim tek adam Martinez olabilir. Evet, güzel bir takım var ama bakalım neler olacak. Messi, Martinez toplamış herkesi. Rodrigo de Paulo pas geçti. Yuval. Di Maria, De Paul, Felix'i bulduk yine. Felix bir sıfır. Felix. Felix ceza sahasına girebilecek mi Felix? Walker araya girdi. Messi seken topta. Messi. Offside'a gitmişsin Kore'ye. Offside bayrağı kalkmadı. Bremer yakın Kore'ye. Korea çaprazda Korea. Maalesef top ağlarımızda. Mbappe'nin pası isabetsiz, şans anı rakip için Korea. Nuno Mendes kapattı Korea. Kurtardı. Mendes. Korea mücadelesi devam ediyor. Ceza alanı için Messi. Yani
goal for the visitors.
Hakimi Mbappe kurtardı. O pasın geçmesi çok talihsiz maalesef üç bir oldu. İkinci bir tane pas var, onun geçmemesi lazımdı.
Goal for the visitors.
Messi, Di Maria, De Paul, Joao Felix sol tarafa şimdi Di Maria. Di Maria, Yuval, Felix, Rodrigo ve top ağlarda. Çok iyi değil rakip. Hadi yapabiliriz ya. Vallahi yapabiliriz. Di Maria'yı kenara alalım. Leao'yu sokalım oyuna. Şimdilik böyle kalsın. Messi'yi aslında alsam mı ya? Messi'yi alıp Kübül çıkarabilirim, evet. Maçta almayacaksın. Ne zaman alacağız? Rodrigo araya bıraktı. Şimdi Messi koşu yaptı. Messi offside yok. Messi. Messi gole gidiyor. Çaprazda Messi. Messi. Messi vurdu. Martinez. Emiliano Martinez. Seedorf kesti. Marquinhos. Correa nasıl kafayı vurdu? Top uzaklaşmadı. De Paul atak sürdü. Rodrigo De Paul. Marquinhos. Messi. Messi. Ceza alanı içi Messi. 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 Felix vuruş topa. Felix karşı karşıya. Felix atamadık. Messi vuramadı çünkü. Çok talihsiz anlar. Di Maria. Bütün pasların geçmesi adam adına çok talihsiz gerçekten.
Seedorf. Leo Messi. Felix gitti yine araya. Felix karşı karşıya. Felix gol pozisyonu. Felix vurdu ve top ağlarda. Felix. Geri dönüyoruz. Messi savunma arkasında Felix. Pasını verdi Messi. Offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalktı. Dakika daha oynanacak ve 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 tamamen benim hatam.
Goal for the visitors, number sixteen, Kylian Mbappe.
Çünkü dakika doksanda son hata kullanacakken son hata kullanman lazım. Ve ben son hata kullanmadım. O yüzden kendi hatamdan kaybediyoruz. Kazanabileceğimiz maçı kaybediyoruz. Üzüldüm şu anda ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Başkası olsa indirir bir de ben indiremiyorum abi. Kimseyi arkadan indiremiyorum yani.
Merci de votre présence pour le match d'aujourd'hui.
Avengers'a karşı oynuyoruz. Bir de Avengers geldi şimdi.
Faites du bruit, du bruit pour les deux équipes.
Of, kırmızı Mbappe artı Baby Pele. Kesin onu da ikonu S B C'den çıkarmıştır. Sinirim bozuldu.
Les onze joueurs de l'équipe locale qui vont débuter cette rencontre.
doksan dakika başladı ve başarılar diliyoruz takımımıza. Bir tek top attı. Bremer'in önünde kalmadı top. Bremer, Mbappe. Ne yaptın lan? Sağ tarafta Mbappe kendini gösterdi. Kylian Mbappe. Neymar. Bremer. Rodrigo. Seedorf pasını verdi Rodrigo. Huvel çok iyi paslaşmalar. Gol pozisyonunda Maignan. Kaleci kullandı adam. Ve çok hızlı hareket etti. Paul. Seedorf çok iyi paslaşmalar. Bu kez gelsin, geldi Felix. Yine çok iyi paslaştık. Önde de geniş bir hareket alanı var. Felix birebir de bıraktı Felix. Şimdi Felix. Felix. Açıyı daralttım kendi kendime. Dembele. Pele. Neymar. Ya ben çekiyorum kaleci ya. Ben anlamıyorum ki. Ya step over yememem lazım da.
But pour les Dragons. Le numéro dix-neuf.
Çekiyorum kaleci aslında. Marquinhos. Bağlarda. Bu sefer de farklı bir organizasyonda gol atıyoruz.
But, but
Kaleci öne çıkardığı için. Bir dakika.
le numéro cinq, Marquinhos.
Kaleci öne çıkardığı için L bir orta yaptım ve ondan sonra oyuncumu biraz öne çektim fark ettiyseniz. De Paul, De Paul, De Paul.
Yani
But pour les
Kıvıl. Hakimi maalesef bunu da kaybediyoruz. Messi, Mbappe. Yani. Ah, ah.
But pour les Dragons.
Bütün kaybettiğimiz toplar gol oldu.
Le numéro neuf, Kylian. C'est déjà la saison des événements au Centre Culture et Sport. Prenez-en plein les yeux pour moins cher. Renseignez-vous sur le site du Centre Culturel et Sport.
Yani oynadığım en ağır maçlardan bir tanesi bu haftaki. O yüzden yapacak çok da fazla bir şey yok. Bazı pozisyonlarda en azından değişikliklerimizi yapalım. Messi bu maç için oynamama gerek yok. Mbappe pası isabetsiz. Şimdi bir kontra şansı olur mu? Rodrigo de Paul'un pası. Benzema. Benzema süratlendi. Benzema. Benzema açıdan ama Benzema ve top ağlarda. Skor dört üç oluyor. Bir umut var.
But!
Bir umut var.
Marqué par le numéro quinze, Karim Benzema.
Ama umutlar suya düşüyor mu? Maalesef iğrenç bir kick-off hareketiyle düşüyor gibi gözüküyor.
But pour les Dragons.
Takip etmem lazım, takip etmem lazım.
Le numéro neuf, Kylian.
Neymar. O ne ya? O ne ya? Oha! Böyle bir şey var mı oğlum? Allah Allah.
Un saluto a tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune. Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore per accoglierle come si deve. La formazione dei padroni di casa per questa sfida. Con il numero ventidue, Anderson.
Keyifler kaçtı ve bu kez de Mit Ronaldo'ya karşı oynayacağız. Ancak az önceki rakibimizden daha iyi olacağını sanmıyorum şu anki rakibimizin. Kivil vardı. Arada Felix var. Felix çaprazda. Felix vurdu. Top tekti. Felix ikinci pozisyonda golü atıyor. Bizim için şans golü. Ben ne yapıyorum ya? Marquinhos yakaladı Ronaldo'yu neredeyse. Derken <laughs>
Assegno la formazione ospite con il numero nove.
bir bir oldu. Benim hatam ama yine. Rabiot. Mbappe. Sağ tarafta Ginola. Ginola. Ya durduramıyorum. İyi takımları cidden durduramıyorum ya. Gol be. Ronaldo.
Ronaldo vurdu neyse ki. Ederson. Ronaldo gidecek. Ronaldo. Yani Ederson. Allah Allah. Oğlum. Felix'in pası Küvel. Karşı karşıya kalacağız. Küvel gole gidiyor. Küvel. Küvel vurdu. Haydi çocuklar, ikinci yarıda daha iyi oyun. Daha çok pas. Skora gideceğiz. Hakimi. Rodrigo. Rodrigo Messi. Messi. Messi Leo Messi. Yine farkını koyuyor tabii ki. Skor üç üç Lionel Messi. Ne yapacağım oğlum? Hayvan gibi kadrom var. Ne bakıyorsun? Ben ne yapıyorum? Ben switchleyemiyorum ki hiç. Ya <laughs> Bremer. Aa, Bremer dokun oğlum. Ayakların nerede Bremer? Cuadrado, Mbappe, Ronaldo. Sağ tarafta Ginola var. Yetişemiyorum adamın hızına ve her şey yeşil vuruyor yani şu ana kadar. Her şey yeşil vurdu arkadaş. Her şey yeşil vurur mu bir insan ya? Depay bıraktı Messi. Messi ikinci pozisyon Depay, Messi karşı karşıya, Messi vurdu Donnarumma. Belki de kırılma anıydı. Mbappe. Yani ona da yeşil vurdu ama neyse ki girmedi. Messi topalarda beş dört. Yani şu kadroyla şu oyunu oynamaya utanmıyorsun değil mi ya?
In campo con il numero quindici Karim Benzema, con il numero otto Rafael Leao e con il numero sei Tajon Buchanan.
Birbirinize tackle atmayın. Aptal mısınız siz? Aptal mısınız? Koşsana bu çanan ha. Çanan koş lan.
Entrano in campo due giocatori per la formazione ospite.
Yani inanılmaz ya.
Lascia il campo con il numero sei Adrien Rabiot e con il numero undici Said Al-Owairan.
Bu maçta var yaşım... Yaşadığım şeyler inanılmaz. Birbirine tackle atıyor ya adamlar.
Entra con il numero sedici Ousmane Dembélé e con il numero diciannove Renato Sanches.
İğrenç bir maçtı gerçekten. İğrençti ya valla. Evet, bir anda on sıfırdan on üç arka arka üç maç kaybediyoruz. Aslında bırakmam lazımdı ama işte bu bölümde gerçekten hatalar üzerine bildiğiniz master yaptık. Ama tabii benim belli şartlarım var. Yani oynamam lazım. yedi maç bırakmam lazım son bölüme. Çünkü çok fazla arka arkaya maç oluyor ve siz diyorsunuz ki sürekli gol koymuşsun.
O yüzden, emm, şu anda üç maç kaybetmiş olduk. Bir tane maçta mesela dakika doksanda son hata kullanmam lazımdı. Onu da kullanmadım. Çok hataların oldu. En azından hataların da nelere mal olduğunu gördüğünüz bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Yine faydalı olmuştur umarım. Güzel bir bölüm oldu. Son üç maç hariç. Son maç kadro çok güçlüydü. Önceki rakip iyiydi, iyiydi. Adam gerçekten iyiydi. Bir önceki yenildiğimizde bence yenebilirdik. Hatta bu maçı da yenebilirdik ama bu maçta gerçekten adam hem çok güzel kadrosu vardı hem de her şeyi yeşil vurdu. O konuda yapacak bir şeyimiz yok. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haftaya iyi başlayıp kötü devam ediyoruz. Bakalım iyi bitirebilecek miyiz? En azından on altıda bitirirsek gayet güzel olacak. Bir sonraki bölümde FUT Champions ödülleri ve, e, maçlarımız olacak yine. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
You could call me up since you know the face and the name, it's just us. We the top ten. U G K the major, way not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock near. Bands on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear? Indy's taking over and we got the whole shop, yeah. Hershey.